Bugün Ceza Muhakemesi Kanunu'nun e, biraz mutfağına giriyoruz sanki. Hani mahkeme kararları nasıl çıkıyor, o süreler nasıl işliyor, ya bir süreyi kaçırırsak ne olur? İşte bunlara bakacağız.
Evet, elimizde kanunun kararlar, süreler ve eski hale getirme bölümünden bazı maddeler var.
Aynen. Amacımız da bu süreçleri özellikle belki hukuk fakültesindesiniz ya da yeni ilgi duymaya başladınız, sizin için biraz daha hani anlaşılır kılmak.
Çok doğru çünkü bu maddeler yani adalet sisteminin işleyişi için gerçekten kritik. Karar nasıl alınıyor, size nasıl bildiriliyor, UYAP gibi sistemler ne işe yarıyor? Ee, bir de o kaçırılan süreler için bir telafi var mı? Hepsine değineceğiz.
Harika. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak madde otuz üç, mahkemeler kararlarını nasıl veriyor?
Şöyle, e, madde otuz üç diyor ki e, eğer karar duruşmada verilecekse savcı ve taraflar yani avukatlar falan onlar dinleniyor.
Son sözler gibi mi?
Evet, bir nevi son görüşler alınıyor. Eğer duruşma dışında bir karar verilecekse o zaman da mutlaka savcının yazılı görüşü alınıyor. Yani kimse dışarıda bırakılmıyor süreçte.
Anladım. Peki ya madde otuz dört? Sanırım bu çok önemli.
Hem de nasıl? Madde otuz dört belki de en temel prensiplerden biri. Bütün mahkeme kararları gerekçeli olmak zorunda. Yani mahkeme niye o kararı verdiğini size açıklamakla yükümlü. Sadece sonucu değil, sebebini de söylüyor yani.
Kesinlikle. Hatta bir hakim farklı düşünmüşse, yani karşı oy kullanmışsa, onun bile gerekçesi kararda yazıyor. Bu sizin için niye önemli? Çünkü kararı anlarsanız, e, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız nereye, nasıl, ne kadar sürede itiraz edeceğinizi bilirsiniz.
Ki bu bilgi de kararda olmak zorunda değil mi?
Aynen öyle. Madde otuz dört bunu da söylüyor. Hangi yola, ne kadar sürede başvurulacağı yazmalı. Bu olmazsa yani kararın denetimi zorlaşır. Tamam, karar gerekçeli çıktı. Peki bize nasıl ulaşıyor? Madde otuz beş.
Madde otuz beşe göre eğer kararın verildiği duruşmada hazırsanız, yani oradaysanız karar yüzünüze karşı açıklanıyor, tefhim ediliyor. İsterseniz yazılı bir örneğini de hemen alabilirsiniz.
Ya orada değilsek?
İşte o zaman eğer karar aleyhinize ise ve itiraz gibi bir yasal yola başvurma hakkınız varsa size tebliğ ediliyor, yani resmi olarak bildiriliyor.
Adrese mi gönderiliyor mesela?
Genellikle evet, tebligat kanununa göre usulüne uygun şekilde. Bir de önemli bir detay var. Eğer kişi cezaevindeyse veya tutukluysa, madde üç yüz elli üç diyor ki, karar ona sadece tebliğ edilmez, aynı zamanda bir görevli tarafından okunur ve anlatılır.
Anladım.
Yani tam olarak anladığından emin olmak için ekstra bir çaba var.
Aynen öyle. Amaç herkesin hakkını tam olarak bilmesi ve kullanabilmesi.
Peki bu tebligat yazışma işlerini kim yapıyor? Madde otuz altı.
Onu da mahkeme başkanı veya ilgili hakim yürütüyor. Madde otuz yedi, genel tebligat kurallarına atıf yapıyor. Hani özel bir durum yoksa tebligat kanunu geçerli diyor. Madde otuz sekizde başsavcılığa yapılan tebligatın biraz farklı olduğunu, evrakın aslıyla yapıldığını belirtiyor. Küçük ama teknik detaylar bunlar. Ve geldik günümüzün popüler konusuna. Madde otuz sekiz A. UYAP. Evet, UYAP. Yani Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi. Artık ceza muhakemesinde neredeyse her şey e, bu sistem üzerinden dönüyor. Belgeler UYAP'ta işleniyor, saklanıyor. En önemlisi güvenli elektronik imza ile imzalanıyor ve taraflara gönderiliyor.
Bu işleri hızlandırıyor mu gerçekten?
Teoride evet, kağıt işini azaltıyor, daha hızlı iletişim sağlıyor. Ama dikkat! Eğer elinizdeki ıslak imzalı belge ile sistemdeki e-imzalı belge arasında bir fark varsa, UYAP'taki yani elektronik imzalı olan geçerli sayılıyor. Bu önemli bir nokta.
Ay saati bitimiyle sınırlı değil. Bu da bazen avantaj olabiliyor. Peki süre demişken kanunda hep şu kadar gün, bu kadar hafta deniyor. Madde otuz dokuz bunu mu açıklıyor?
Aynen. Madde otuz dokuz sürelerin nasıl hesaplanacağını netleştiriyor. Eğer süre
Süre gün olarak verilmişse, tebligatın yapıldığı gün sayılmaz. Süre ertesi gün başlar.
Yani pazartesi tebligat geldiyse salı birinci gün oluyor, doğru. Hafta veya ay olarak belirlenmişse bitiş tarihi tebligatın yapıldığı güne denk gelen son haftadaki veya son aydaki gün oluyor. Mesela bir aylık süre salı başladıysa bir sonraki ayın salı günü bitiyor. Ama önemli bir detay, son gün tatile denk gelirse o zaman ne oluyor? Yanıyor mu süre?
Hayır, yanmıyor. Süre, tatili takip eden ilk iş gününün mesai bitimine kadar uzuyor. Bu küçük hesaplar hak kaybını önlemek için çok kritik.
Gerçekten öyle. Peki diyelim ki tüm bu dikkatimize rağmen bir süreyi kaçırdık. Ama hani elimizde olmayan bir sebeple, ne bileyim çok ağır hasta olduk, yattık ya da bir doğal afet oldu. İşte tam bu durumlar için madde kırk var. Eski hale getirme. Eğer kusurunuz olmaksızın bir süreyi kaçırdıysanız bu haktan yararlanma ihtimaliniz var. Yani bir nevi mazeretim var demek gibi mi?
Evet ama geçerli bir mazeret olması lazım ve sizin kusurunuzun olmaması şart. Hatta kanun diyor ki, eğer size kanun yolu hakkınız, yani itiraz hakkınız vesaire düzgün bildirilmediyse bu da kusursuzluk hali sayılır ve eski hale getirme isteyebilirsiniz.
Peki nasıl işliyor bu? Ne yapmak lazım? Madde kırk bir mi anlatıyor bunu?
Aynen, madde kırk bir.
Engelin ortadan kalkmasından itibaren dikkat, iki hafta içinde ilgili mahkemeye bir dilekçe vermeniz gerekiyor.
İki hafta. Kısa bir süreymiş.
Evet, o yüzden hızlı hareket etmek lazım. Dilekçede neden süreyi kaçırdığınızı anlatıp e, delillerinizi de eklemelisiniz. Hastane raporu, resmi bir belge falan gibi. Ve çok önemli bir şey daha var.
Nedir o?
Kaçırdığınız işlemi de bu dilekçeyle birlikte yapmanız gerekiyor. Mesela itiraz süresini kaçırdıysanız hem eski hale getirme dilekçesini hem de asıl itiraz dilekçenizi aynı anda vermelisiniz.
Anladım. Hem mazereti sunuyorsun hem de işte yapacağım işlem buydu diyorsun.
Tam olarak bu. Peki bu talebi kim değerlendiriyor? Madde kırk ikide onu söylüyor, süresi kaçırılan işlemi yapmakla görevli olan mahkeme hangisi ise o mahkeme karar veriyor. Talebiniz kabul edilirse ne âlâ, işlem yapılmış sayılıyor. Reddedilirse bu red kararına karşı da itiraz hakkınız var.
Yani sistem beklenmedik durumlara karşı bir e, güvence mekanizması sunmuş.
Kesinlikle bir emniyet sübabı gibi düşünebilirsiniz.
Harika. Böylece Ceza Muhakemesi Kanunu'nun kararlar, süreler ve eski hale getirme ile ilgili temel taşlarını, yani maddelerini şöyle bir gözden geçirmiş olduk. Kararların gerekçeli olması, size doğru düzgün bildirilmesi, sürelerin net hesaplanması ve e, olur da kusursuzsanız kaçırdığınız süreler için bir telafi imkanı. Bunlar hep adil yargılanma dediğimiz o büyük ilkenin parçaları.
Kesinlikle öyle. Bütün bu kurallar yani sürecin hem öngörülebilir olmasını sağlamaya çalışıyor hem de vatandaşın hak kaybına uğramasını engellemeye amaçlıyor. Şimdi üzerinde belki biraz düşünmeniz için bir soru bırakayım. Tüm bu süreçlerin U Y A P gibi sistemlerle dijitalleşmesi, adalete erişimi bir yandan hızlandırıyor gibi görünse de, acaba bu hız işin insani boyutunu yani derinlemesine değerlendirmeyi bazen gölgede bırakıyor olabilir mi?
Hmm, ilginç bir nokta. Hız mı yoksa derinlik mi?
Evet, dijitalleşme ile adalet arasındaki o hassas denge nerede kurulmalı? Belki bu konuyu farklı açılardan siz de biraz daha araştırırsınız.